Bak. Yanıyor bak. Bugün yarın Perşembe günü saat 9'da gideceğim. Zıba. Zıba. Oğlum yaptığım sporları tekrarlayacağım. Anladın? Böyle izliyoruz. Biraz kapalı bir şekilde. Bu taraf biraz zor olmuş. Şu taraf çok büyük. Tamam. Halım yok. Ben burada olmuş.
Why do you sometimes play against the sentence as flat, or why do you sometimes play against
Sen nasıl yapıyorsun? Sen nasıl yapıyorsun?
It feels bad, but here's three main reasons. First, because many players are dueling,
Bugün farklı bir yöntem yapacağım. Taşta pişirmeye çalışacağım balığı. Bakalım pişecek mi?
Secondly, we balance lobbies based on MMR. Since our MMR tolerates faster character skill up than RMR, it gives us a more realistic approximation of character skill up.
Yok. Yok, ben oturacağım böyle çay içeceğim.
Bu arada bilmeyenler için balık nasıl temizlenir hemen öğreteyim bir arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Balığın iç kısmından önce bir deri kaçıyoruz. Sonra yavaş yavaş bu deliği büyütüyoruz arkadaşlar. Sonra biraz daha yarıyoruz.
Oğlum bak diyorum ya. Gelin bir. Anlayacaksınız ya.
Yerine de temizleyelim.
Of. Yok. Yok. Tamam. Daha da görünümlü bir yere koyayım. Ha. Ya, bozuldu ya. Daha da görünümlü yer bu. Ve çok görünüm. Şuraya koyayım. Şöyle.
Ama hayatının sonuna kadar haftanın sadece dışarı çıkabilirsin.
Bu en sonu. Bunu göremiyorsunuz.
Dışarı adım atamazsın. Günleri de sen Diyelim ki Mağarasını seçtin, evde kalacağın günleri.
İlki de bu. Bunu da görün. Nereye koyayım?
Kesinlikle dışarı adım atamazsın.
Ha?
Eğer dışarı çıkarsan bütün paranı Teyzeciğim, yalnız balıklar biraz tuzlu.
Ha? Bak bu el.
İstersen ben sana
Bu son. Görüyor musun? Tamam, görüyorsun değil mi?
Azıcık kaliteli şey olsun. Kayınvalidesi gibi epey Yaptı mı? Biz de altından kalkmayalım.
Arkadaşlar, ben bir daha tavada,
Tamam, ilkini zaten çok görüyorsunuz. Şöyle.
Çok lezzetli. Çok lezzetli. Şuna bir baksanıza.
Tamam, ayarlayacağım.
Random hesap satıcılarının kullandığı hileleri açıklıyorum.
Yok. Ha? Ha? Ha?
Hesap satıcıları binlerce kişiden oluşuyor ve hepsi aynı şeyi yapıyor. Yanlış oran vermek gibi. Peki bu yanlış oran tam olarak ne? İlanlarında bahsettikleri yüzde kaplama vaadi ve renk paketlerinde kaplama olarak saymaları
Ortaya takıldı, şu ortaya takıldı.
satmaktan başka bir şey değildir.
Dönün.
Kaplama aralığını ifade etmekte. Yani sizin böyle bir ilandan alacağınız hesaplar bu kategoriye girmektedir.
Dönün.
Unutmayın ki kaliteli random hesapların tedariği pahalı olur ve buna bağlı olarak da fiyatı da her
Şu etine bir bakar mısınız ya? Hani tam kuru ya.
Size basıyordu. Neden?
Ne bu?
Böyle bak, ayaklarım böyle kapattım. Çok oluyor.
Sizin için yiyorum.
Hocam.
Çok iyi. Enerjim yerine geldi. Hayatta kalmayı başarıyor.
Hele bu sefer olma.
Balıktan sadece bu kaldı.
Güzel lan sen.
Bir de bu.
Tamam dur.
Ama da şöyle güzel bir yere koyalım ki hayvanlar.
Nasıl oluyor? Nasıl oluyor?
Tamam şişesi. Şişesi bulduk yine. Az önce
Bak, ayaklarımı kapatınca sıkıntı oluyor. Böyle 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 yapıyorum. Yok. Tam böyle bırakalım, yok. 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 Yok.
Takılmak işte. Bildiğimiz takılmak.
Bugün nasipler yağıyor, yağıyor. Yani bugün açılmış da hani böyle saklıyorum. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Hani bana artık yapacak bir şey yok. Derler ki bunlar. Ama şu an aldım yine de. Bugün gerçekten bugün nasibimiz çok iyi ya. Burası bana çok şanslı geldi.
İşin en zor kısmına gelmiştik. Ona göre ve ben
Sana protein tozundan proteinli kek yaptım.
Buraya gidebileceğiniz
Bunun proteini al.
Asıl zor olan görev şimdi başlıyor. Gece boyunca supboard'un üzerinde kalacağım. Yani 24 saati tamamlayacağız arkadaşlar.
Selam var.
Dalgalar daha sonrasında
Selam var. Yalan zaten gerçek.
Onlar erkekten avlar. Aha. Hadi be olsun. Olsun. Olsun ama olsun. Yeter artık. Naza çekme kendini bana bana. Destek etme.
Şayet rüzgar biterse eğer biraz daha aşağı gideceğim ama bu rüzgar inanılmaz tehlikeli arkadaşlar.
Abi selam Ne kadar nafakası?
Bakın altındaki kısım yok yani. Bir noktada atmaya çalışırken kafamın üstüne oturabilecek
Ne kadar?
Konumumu ayarladım ve gece hazırlık yapmaya başladım. Şimdi yanımda da çekebilecek ben istiyorum. Arkadaşlar
Az kalsın devriliyordum.
Biri geçerse veya tekne geçerse, bot geçerse beni fark etsinler diye şöyle bir
Hayır, hayır, kalk.
Ben önlemlerimi alayım.
Tamam. Oğlum bak en iyi nasıl biliyor musun? Gel buraya.
Gösterme.
Gel. Hayır göstermeyeceğim gel. Sana göster. Öyle değil lan.
Ne oldu?
Bak sana gel en iyi atlama şeklini göstereceğim ve çok iyi hissedeceksin. Gel.
Korkuyorum ama.
Bir şey yapma. Ha gel gel.
Dur kamerayı şöyle koyayım.
Aşağı doğru değişti. Şu an beni kıyıya değil de aşağı götürüyor. Bu da çok sıkıntı. Yani sürekli şey yapıyorum. Açıktan tekrardan kıyıya aynı mesafeme gelmeye çalışıyorum. Vallahi bir uyuyup gidersek nerede açarım gözümü bilmiyorum. Çapam su korku tutmuyor. Bu da ben uyurken gece tehlike yaratabilirdi. Şöyle bir sıkıntımız var.
Çık çık.
Çapa yattım ve 1,5 saattir falan suyun üzerinde oturuyorum.
Kendini sal, kendini sal.
Kaldırdığımda bir ağaç vardı. Aynı hizada mıyım diye bakıyordum fakat şu an ağacı göremiyorum.
Sal sal. Tam bile Düşmen lazım. Tamam.
Ulan harbi çok kötü oldu arkadaşlar. Şu an benim acilen geri dönmem gerekiyor.
Ben de yapayım.
Yani eğer dağların silüetini kaçırırsam sıkıntı olur benim için.
Hayır hayır.
Evet, zifiri karanlık abi. Denizin ortasına açılırsam şu an tam bir doğada hayatta kalmam.
Oğlum yapayım bak.
Saate bir bakacağım. Saat kaç? Saat 23.46.
Ya videoya çıkıyor.
Yaklaşık bir yarım saat sonra falan uyurum. Ama benim biraz daha kıyıya gitmem lazım. Çok açılmış. Göstereyim.
Bak kafam değiyor bu arada.
Şu an etrafım bu şekilde. Suptan sonrası yok. Yönümü falan şaşırırsam çok tehlikeli olur yani. Bu videonun da bu sıkıntıları var. Halledeceğiz, halledeceğiz. Oğlum gece gece nerelerdeyim ya? Kaybolmadan eski yerime doğru kürek çektim. Kendimi sabitledim ve artık uyumam gerekiyordu. Bir de şöyle uzanabilirsem. Ayağıma kramp girdi. Aa, niye giriyor ya kramp?
Şöyle bakayım mı?
Aa, sırtım ıslandı.
Çünkü
İşte bahsettiğim olay bu.
Sen erkek değilsin o zaman ayol.
<laughs> Küçücük supun üzerinde hayatta kalıp uyumak. Hayatta kaldım ama uyumasam olur mu ya?
Oğlum zaten demiştin ki.
<laughs> Sırtım ıslanıyor.
Arkadaşlar kalk abi sen ilk önce.
Dalgalar geliyor, sırtımı ıslatacak tekrardan. Ayağıma kramp girdi, hala geçmiyor.
Arkadaşlar annem dedi ki kalkın makineyi boşalt.
Of. Sakin olmam lazım. Şu an bir kriz anı ve sakin olmalıyım.
<laughs> Abim de dedi ki makine kim ayol?
Ayağımı iyileştirmem lazım önce. Şöyle yatacağız arkadaşlar.
Söylesene tekrardan.
Yemin ederim şuradan köpek balığı gelse alır beni gider ya.
Lan söylesene tekrardan.
Bu arada şunu hatırlatmak istiyorum size.
Söylesene.
Bizi izleyen, yani videolarımızı izleyen izleyicilerin %80'i arkadaşlar abone olmuyor.
Abi tekrardan makine kim ayol desene. Hadi ya engelli ya hadi.
%90'da %10 kesim abone olmaya başladı ve devam ediyorlar. Çok teşekkür ederim buradan.
Arkadaşlar ben bu abimden korkuyorum nedense.
Siz de abone değilseniz abone olup bu istatistiği biraz daha yükseltebiliriz arkadaşlar. Videoyu izliyorsunuz ve unutuyorsunuz. Abone olmadan çıkıyorsunuz. Ben sizi biliyorum. O yüzden şu an abone olursanız çok sevinirim.
Hadi oğlum.
Saati kontrol ettiğimde zamanın çok çabuk geçtiğini fark ediyorum.
Söylesene makine kim ayol?
Az önce saat kaçtı tam hatırlamıyorum ama
Makine ayol kim?
Hayır. Ya bak kalk.
uyuyacağım şimdi arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Yarın inşallah sağ çıkarız. Tüm önlemlerimi aldıktan sonra supboard üzerinde uyku pozisyonu almaya çalıştım.
Atlıyorum.
Bu his nasıl bir his biliyor musunuz? Evdesiniz, kış ayı, hava inanılmaz soğuk ve tuvalete gidiyorsunuz.
Bir. Atlıyorum.
Tuvalet terliğini giyiyorsunuz, ayağınızda çorap var.
Hayır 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 hayır.
Bir anda çorabınız ıslanıyor ya. Aynı onun gibi bir his işte.
Şimdi kalk.
Ay, ay, ay.
Kalk.
Allah'ın peygamberi kandiliyle kalk.
Oh.
Ben Denizcan kalkamıyor.
Hadi iyi geceler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Gel.
Fenerimin ışığı gece boyunca açık kalacak. Hatta şunu da açayım.
Düşüyor mu? Şaka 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 korkma.
Yapma yapma. Acıyor.
Ağzını sıçayım.
Benim omzum ağrıyor artık, yavaş mı?
De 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 de. Hayır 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 hayır.
Kilitlendim.
Abi şu kilitlenmenin ya.
Bir de böyle şeyleri var yani. İnanılmaz zor.
Ay.
Of. Alırken falan, kaldırırken ayrı bir dert, alırken ayrı bir dert. Günaydın arkadaşlar.
Oğlum video çekecektim.
Drone uçurmadan önce bir uykum vardı. Ama kalmadı.
Ha?
%17 şarjı vardı. Daha çekim yapacaktım. Öbür taraflara gidecektim ama denizin ortasında hiç riske atmaya değmez.
Ses geliyor.
Biraz açığa sürüklenmişim.
Tüm gücüm kullanarak çıkmaya çalışıyorum.
Zaten yarım saat önce falan tekrar bir kürek çektim. Tekrar geldi buraya.
Burada birazcık yorum olarak geri.
Gece bir kalktım, ta öbür taraftayım. Yani inanılmaz bir atraksiyon yaşadım. Bu olayın ne kadar tehlikeli olduğunu anladım. Hiçbir şey görmüyorsun. Nereye kürek çektiğini görmüyorsun. Ya dedim tamam, ben dedim kesin dedim bu sefer bitti yani.
Buradan kurtulursan 200 milyar dolar.
Öyle mi?
Ama bir şekilde hallettik onu da. Çapamızı çekelim ve gideceğim yer ileride. Orayı da size göstereyim.
Bacaklar hafiften gözüktü.
Bakın şuraya gideceğim.
Aa şöyle.
Deniz çarşaf gibi inanılmaz güzel. Eğer bu videoya 10.000 like gelirse supboard üzerinde 48 saat boyunca hayatta kalmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Seviyorum sizleri çok çok. Kaptan dümeni al dümeni. Ben demiri çekiyorum.
Kaptan Jack Sparrow yolda. Vallahi Jack Sparrow gibi hissettim kendimi. <laughs> Yarın bir gün adada mahsur kalırsınız, bir şey olur. Bu yöntemi yaparsınız arkadaşlar. Doğada aç ve susuz bir şekilde hayatta kalmaya çalıştığımız serinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 24 saat boyunca kalacağımız koy inanılmaz tatlı, inanılmaz güzel bir yer. Size göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu koy taşlardan oluşuyor arkadaşlar ve çok küçük, çok tatlı bir yer. Bakın, eşyalarımı da oraya dizdim. Birazdan size yanıma aldığım eşyaları da göstereceğim arkadaşlar. Buraya karayolundan geliş var mı bilmiyorum ama ben sup yoluyla geldim. Sup hortumu da oraya koydum güzel bir şekilde. Suyumuz yok. Kendi suyumuzu üreteceğiz. Yemeğimiz yok. Kendi yemeğimizi denizden bulup ateşimizi yakıp afiyetle, eğer tabii ki de nasibimizde bugün balık varsa yemeğimizi yiyeceğiz. Yanıma aldığım eşyaları gelin size göstereyim. Şunlar benim kirli donlarım. Biliyorsunuz ki hava inanılmaz sıcak. Yani şu güneş var ya, yaklaşık 40-42 derece falan. O yüzden bu şekilde duruyorum. Ve yanmaya başlarsam da tabii ki de şöyle güneş kremlerimi getirdim. 50 faktör, 500 faktör, 300 faktör hepsini karıştıracağım. Beni ancak korur bugün. Ve şu şekilde hemen ağırlık kemerimiz var. Dalacağım için paletim var. Daha sonra maskemiz, şnorkelimiz, eldivenlerimiz. Burası tamamen dalış için getirdiğim malzemeler var. Halatımız da var su hortumuzu bağlamak için. Arkadaşlar şurada bir çantamız var. Hadi bu çantamızı bir açalım. İçinden neler çıkacak hani göstereyim size de.
Hayır hayır.
Arkadaşlar bakın, tamamen kamera ekipmanları. Bu şekilde kamera ekipmanlarım var. Bir de bıçağımız var tabii ki de. Her videoda bunları gösteriyorum ama hani ihtiyaç duyuyorum. Çünkü insanlar hala yanında bir şey getirdim falan diyorlar. Arkadaşlar getirsem getirdim derim. Bu videolar benim için de bir challenge oluyor. Kendimi geliştiriyorum. Allah korusun. Hani belki olmaz inşallah da yakın gibi gözüküyor. Savaş mavaş çıkar dünyada, farklı şeyler olur. <laughs> Ben böyle küçük bir ada bulup burada medeniyetimi kurarım abi, tamam mı? Yanımda aileme de bakarım, balığını da pişiririm, avını da yaparım, ateşini de yakarım. Yani dünya düzelese kadar ben burada neydi, Breaking Bad mi bu zombiler, adam uyanıyor hastanede. Neydi ya, bir defa izledim o diziyi de unuttum adını. Breaking Bad, Walking Dead. Öyle bir film vardı, zombiler istila ediyordu. Onun gibi bir şey olursa ben kendime bakarım abi. O yüzden bu videoları çok seviyorum. Kendimi sınıyorum. Burada da dronlarım falan var. Tekrar bu çantayı boşaltmayacağım arkadaşlar. Yani bayağı fenerlerim, dronlarım. Bunları da böyle koyalım. Gölgede bile insan yanıyor. Hadi hep birlikte bir güneş kremi sürelim bana. Sonra işimize koyulalım.
İş işten geçti.
Kim demiş bodyciler sırtına ulaşamıyor diye.
Yerlere geçti. İş işten geçti.
Tamamız arkadaşlar. Artık savaşmaya başlayabiliriz. Buraya çok güzel bir şekilde kafamda evi tasarladım. O evi yapmam için de yukarıda drone ile göstereceğim size.
Bırak oğlum lan.
Supun tam hizasından çıkarsam yaklaşık bir 300 metre yukarıda odunlar var böyle yere düşmüş falan. Büyük büyük odunlar var.
Şöyle yere geçtim oğlum.
Onları alıp buraya getireceğim. Daha sonrasında zaten birlikte süreci yapıyor oluruz.
İnşallah kafama düşmezsin.
Ve hemen ardından şu kumsaldaki çöpleri toplayacağım.
Abi. Aç kapıyı.
Aa, şapka getirmeme gerek yok lan. Bir tane şapka buldum.
Abi.
Sonic.
Aç mı?
Sonic. Nasıl? Kumsalda daha bir sürü şeyler var. Bu görmüş olduğunuz şişeler benim ihtiyacım olan şeyler. Su bulma yöntemini bunlarla yapacağım.
Yok çekemiyorum.
Daha fazla yorulmadan o büyük odunları getireceğim.
Kaçtı tane.
Şaka. Size şaka. Allah. Yok yok yok. Aç çekil çekil ben şimdi çekeceğim.
Şunları bir atayım. Denize gireceğim şimdi.
E sen bunu böyle yaptın gitti.
Bu da sonuncusu. Vallahi ben dayanamayıp denize gireceğim. Oh.
Ya ben neden bunu yapıyorum?
Deniz dışarıdan daha sıcak.
Doğru.
Hayırdır kardeşim? Sen yağmuru tanıyor musun? Tamam da bayağı
Sevgilim var. Sevgilim var.
Ben niye gidiyorsun oğlum lan? Nasıl sevgilisi oğlum?
Hayırdır? Hayırdır kardeşim?
Oğlum bak ben kendime abisiyim ha, kefa abisiyim ha.
Ben ne yapıyorum?
Daha çok güzel koyacağım.
Oğlum ne diyorsun lan? Oğlum bak. Bak karım ha çocuk burada. Sen bana mı karışıyorsun lan? Hı?
Evet lan. Ne olmuş oğlum?
Ne yapıyorsun lan?
Aç sesini içeceğim.
Kız su.
Bundan sonra bu su yöntemi yapmam lazım. İnanılmaz susadım.
Hayırdır oğlum? Normalde ben seni öldürürüm.
Düşeceğim oğlum. Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Oğlum böyle hiç anlamı kalmadı. Geri açılıyormuş.
Hadi. Oğlum bak normalde seni keserim ha.
Kesemezsiniz.
Sen kimsin lan?
O geri açıldı lan.
Gel lan silahı bak.
Oğlum bu kadar lan sesini. Böyle sanki su vardı.
Oğlum dönüşümü gördün mü? Bak. Oğlum dur oğlum düşerim düşerim.
Hava felaket sıcak. Biraz mola vermek istedim. Barınağın bu bölümünü kapatacağım komple. Diğer bölüm zaten giriş olacak. Öbür bölüm de denizi görüyor. Kapatmak istemiyorum yani şu aşamada kapatmayacağım. Taşlar da inanılmaz sıcak oldu.
Kısacağım kısacağım.
Biraz yoruldum. Saat 1 tam öğle sıcakları. Dilim damağım kurudu. Vallahi şu an balıktan önce bir su olsa iyi olurdu. Şurada bir şişe var. İçinde su var ama ne zamandan beri o şişe orada?
Oğlum kumanda nerede bilmiyorum.
Vallahi bakacağım. Su o kadar çok güzel geldi ki. Daha adadaki bulunan malzemeleri hiç araştırmadım. Direkt barınak yapmaya uğraştım ve şöyle bak üstünü de sazlıklarla kapatacağım. Bayağı gölgelik olacak, güzel olacak. Su şu arkadaşlar. Bak. Böyle bir bak.
Az kalsın lan.
Hani şimdi ben Abi sen işte oraya Yani dilim damağım kurudu.
Oğlum buna ne oldu? Gözükmüyor yatak.
Sabahtan beri su içmedim.
Yatak gözükmüyor lan.
Bak burada da var bir tane.
Evet.
Yani
Hayır. Dursana arkadaşlar. Şöyle olmalı. Nasıl ama? Böyle yapacağını biliyordum.
Mahallede şekil, şekil yapamazsın ya. Lan ne yapıyorsun? Beyler gelin toplanın. Ne yapıyorsun lan sen ona? Ne kontrol? Bunlar dövüşmeyi bilmiyor.
Mafya abi.
Bunlar dövüşmeyi bilmiyor mu?
Ne yapayım lan? Madem dövüşüyorsun o zaman hadi sanlar. İnsanlar.
Burada ki.
Hadi görsün. Hadi sanlar. Şimdilik kendime verdiğim sözü. Watch out, watch out, watch out. Aç dur orada kal. Orada kal. Aç biraz daha da oraya doğru. Ne oluyor lan? Koş koş koş.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan? Nereden geliyor o sesler?
Buradan geliyor.
Ne oluyor? Lan bağırma ya.
Just pardon.
<laughs> Lan ne bağırıyorsunuz lan, adam hasta ediyorsunuz. Gerizekalılar. Lan sizin. Ne oluyor oğlum? Keşke içeri görebilsek.
Masa deviriyorlar oğlum. Oğlum biz nereye taşındık lan?
Ne var? Nereden bağırıyor?
Yukarıdan bağırıyorlar.
Bizim alçaklar.
Hı hı. Şurada kavga çıktı.
Ya kadını öldürüyorlar ha.
He?
Adam tutmuş karısını dövüyor, öldürüyor. Oradan pencereler falan fırlatıyorlar dursun diye.
Allah Allah. Bakmayın, bakmayın.
Salak mı bu ya?
Bakmayın.
Oğlum biz nereye taşındık?
Nasıl?
Dedi biz nereye taşındık? Dedi biz nereye taşındık ya? Nereye?
Ya kapatsana bak. Neredeler? Gözükmüyor mu?
Annemin odasından gözüküyor.
Oğlum bu kadar yüksek değil. Şuranın içinde mi?
Oğlum işte bu yüzden evlenmek istemiyorum. İşte bu yüzden evlenmek istemiyorum oğlum. Şu an onların nasıl söylemiyorum.